Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Bugünlerde çiftçilerimiz koşturmacayla ektiklerini biçmeye çalışıyorlar. Yine bağı bahçesi olan kardeşlerimiz de zamanında diktikleri fidanlardan meyvelerini topluyorlar. Ancak tarlası olup da ekmeyenler, fidan dikmeyenler şimdi ne meyve topluyor ne de ekinlerini biçiyorlar. Dolayısıyla kimler biçer? Zamanında ekenler değil mi? İşte bu bile Allahü Teala'nın büyük ayetidir bize. Rabbimiz dünya ve ahireti bahar, yaz ve kışla bize gösteriyor. Ey insanoğlu, zamanında ek ki ahirette biçebilesin diyor. Değerli müminler, dünya ve ahiret bizim için birbirleriyle bağlantılıdır. Ahiret hayatımızı şekillendiren dünya hayatımızdır. Dünyadaki yaşantımız ahirette nasıl bir manzarayla karşılaşacağımızın da göstergesidir. Elbette dünyayı ihmal etmeyeceğiz. Elbette ki kimseye muhtaç olmayacağız. Hatta ve hatta veren el olabilmek için de çok çalışacağız. Ancak ahireti unutmadan, ahireti ihmal etmeden yapacağız bunu. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari'de, Müslim'de, Nesai'de geçen hadis-i şerifinde üç sahabeyle ilgili buyurduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Üç sahabe kendi aralarında sözleşmişler. Biri demiş ki ben bundan sonraki hayatımda her gün oruç tutacağım. Diğeri de demiş ki ben de bundan sonraki hayatımda her gece ibadet edeceğim. Bir diğeri de ben de evlenmeyeceğim, hayatımı Allah'a adayacağım diyerek kendi adlarına ahireti kazanabilmek için böyle düşünmüş, böyle karar vermişler. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu yaptıklarının hoş olmadığını ve kendisi gibi yaşamaları gerektiğini onlara ve onların şahsında da hepimize tembihlemişler. Ben buyurmuş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bazen oruç tutar, bazı günler yerim.
Gecenin bir kısmında ibadet eder, bir kısmında uyurum. Ben evliyim de diyerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünya hayatını hepten terk etmenin doğru olmadığını bizlere bu hadisinde anlatmıştır. Aziz müminler, zaten bizler dünya hayatını hepten terk etmiyoruz ancak ne yazık ki ahireti bazen fazlasıyla terk ediyoruz. Hani hepten terk ediyoruz diyemem. Ancak bazen biraz dengeyi kaçırabiliyoruz. Yaz geldiği zaman, iş güç zamanı ahiret yokmuş gibi dünyaya dalıveriyoruz. Oysa ki ne kadar yoğun olursa olsun işimiz, Allahü Teala'yı unutmadığımızda işte has olan kul biziz. Eğer işimizin gücümüzün arasında Allah'ı unutuyorsak, o zaman Allah korusun en zor günümüzde de biz unutuluruz. Bugünkü dersimizde iki grup insandan bahsedeceğiz. Birinci grup Rabbimiz Bakara suresi iki yüz birinci ayetinde anlatıyor bize. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ diyenler. Onlar ne diyorlar? Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennemin azabından koru ya Rab diyorlar. Aziz müminler, bunu sadece sözde söylemek değildir maharet. Bunu hayatımızla göstermektir iş. Yani birinci gruptaki insanlar diyorlar ki yaşıyorlar, bu, bu, bu şekliyle yaşıyorlar. Ya Rabbi, biz dünyayı ihmal etmiyoruz. Dünyada helal rızık peşinde koşuyoruz. Ama ahiretimizi de unutmuyoruz. Allah'ım, bu denge arasında, dünya ve ahiret denge arasında hatalarımız oluyorsa sen de onları bağışlayıver ya Rab diyerek dengeli bir hayat yaşıyorlar demektir. Birinci grup ahiretini unutmayan ama dünyasını da ihmal etmeyenler grubudur. Yine birinci grupla ilgili Allahü Teala Araf suresi yüz elli altıncı ayetinde وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ buyuruyor. Ve onlar derler ki Allah'ım ne olursun bize dünyada da iyilik yaz, ahirette de iyilik yaz.
Yani bizimle ilgili vereceğin kararlar dünyada da hayrımıza olsun ya Rab, ahirette de hayrımıza olsun diyerek dua ederler. Ve Rabbimiz onların bu duasına cevabını bize Yunus suresi altmış dördüncü ayette veriyor aziz müminler. Lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahire. İşte böyle yaşayanlara, işte böyle dua edenlere müjdeler olsun diyor Allahü Teala. Nerede? Dünyada da, ahirette de. Onların yüzü dünyada da gülecek, ahirette de gülecektir. Niye? Allahü Teala'yı unutmamışlar. Allahü Teala'yı ihmal etmemişler. Harama meyletmemişler dünya hayatında. Helal rızık peşinde koşturmuşlar. Ahiretlerini de unutmamış. Allahü Teala'yı da unutmamış. Ahireti için gerekli olan ibadetleri de yerine getirmiş bunlar. Allahü Teala birinci grup insanla ikinci grup insan arasındaki o dengeyi bize Kasas suresi yetmiş yedinci ayetinde haber veriyor ve buyuruyor ki: وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Allah'ın sana verdiği dünya hayatı içinde ahireti ara. Yani dünyadaki yaşantında ahireti kazanacak şekilde ameller işle. Ahireti kazanabilmek için dünya hayatını fırsat bil. Ama Rabbimiz buyuruyor ki dünyadaki nasibini de unutma. Yani dünyada da boş durma, kimseye muhtaç olma. Alan el konumuna düşme. Dünyada da çalış, dünyayı da imar et, dünyanı da ihya et. Ancak Allah sana nasıl iyilik ettiyse, Allah sana nasıl ikram ettiyse, ihsanda bulunduysa sen de öyle ihsanda ve ikramda bulun. Yani kazanırken hep bana, hep bana deme. Allah sana veriyor ya, sen de olmayanları ver. Sen de olmayanları gör ve onların kalbini al. Aynı zamanda Allahü Teala'nın rızasını da almış olursun. Ancak hep kendisine yontanlar, garibi, fakiri, fukarayı unutanlar, işte onlar bozgunculardır. Sakın onlardan biri olmayı isteme diyor Rabbimiz. Çünkü Allah bozguncuları asla sevmeyendir.
Demek ki aziz müminler, Allahü Teala'nın bize verdiği dünya hayatında ahiret yurdumuzu arayacağız. Ahireti dünyada kazanmaya çalışacağız. Ancak dünyada da muhtaç duruma düşmeyeceğiz. Dünyada kazanırken kazanamayan kardeşlerimize de yardım edeceğiz. Allah'a bin kere şükür ki millet olarak biz garibi, fakiri, fukarayı koruyup gözeten, kollayan ve yardımcı olan milletiz. Allah'a bin kere şükürler olsun ki dünyanın dört bir yanına uzanan ellerimiz var. Hiç görmediğimiz insanlara göndeririz. Bu bize büyük bir nimettir. Allahü Teala bize vermiş olduğu bu nimeti devam ettirsin. Bizim bu güzel hasletimizi devam ettirmemizi nasip eylesin Yüce Yaradan. Şimdi de aziz müminler, ikinci grup insanlara geçiyoruz. Birinci grup insan, dünyada da ahirette de iyilik isteyen, iyilik üzere yaşayan insanlar. Birinci grupta yer alan insanlar, ahiretini unutmayan insanlar. Dünyada da iyilikten, doğruluktan ayrılmayan insanlar. Rabbimiz lehumul büşra buyuruyor birinci grup için. Müjdeler olsun onlara. Onlar dünyada da iyilerdir, ahirette de salihlerden olarak cennete girecekler. Şimdi geldik ikinci grup insana. Bakara suresi iki yüzüncü ayet. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. İnsanlardan öyleleri de var ki Rabbim bana dünyada ver der ve orada durur. Ahireti unutur. Allahü Teala da buyuruyor ki وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. İşte böylelerinin ahirette nasibi yoktur. Bedbaht insan bunlar. Nasipsiz insan. Nasıl yaşamaları gerektiğini bilmeyen insan. Dolayısıyla ahirette hiçbir şey elde edemeyecek insanlar. Sadece dünya istiyorlar. Ahiret yokmuş gibi dünyaya dalıyorlar. Ahiret yokmuş gibi sadece ve sadece dünya için çalışıyorlar. Aziz müminler, üzülerek görüyoruz ki iş güç başlayınca cumayı unutuyoruz, namazı unutuyoruz, Allah'ı, kitabı unutuyoruz. Sanki yokmuş gibi dünyaya dalıveriyoruz. Allah muhafaza eylesin.
Kazanmak zordur ama kaybetmek çok kolaydır aziz müminler. Koskocaman bir evi bir kibrit yakmaya yeter. Bir tırı yüküyle beraber yine yakmaya bir kibrit yeter. Ama kazanması ne kadar zordur değil mi? İşte Allah korusun ahiret için kazandıklarımızı da bir hatamız alıp götürüverir. Dikkatli olmak lazım. Ahireti ihmal etmemek lazım. Allah bizi zor kazandıklarını muhafaza edenlerden eylesin. Yine Yüce Rabbimiz Ali İmran Suresi yüz altıncı ayetinde ikinci grup insanlar için şöyle buyuruyor. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهُ وَتَسْوَدُّ وُجُوهُ فَأَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. O gün bazı yüzler ak olacak, bazı yüzler kara olacaktır. Yüzleri kararanlara denilecektir ki, iman ettikten sonra inkar ettiniz öyle mi? O zaman inkarınızın cezası olarak tadın bakalım azabı denilecek. Aziz müminler, ayette dikkatimizi çeken vurgu, iman ettikten sonra inkar ettiniz öyle mi? Allah muhafaza eylesin. Demek ki bunlar müminlermiş. İman etmişler Allah'a, Resulüne, kitaba, ahirete. Ancak imanlarında samimi olamamışlar. İmanlarında sebat gösterememişler. İman üzere yaşayamamışlar. Üç kuruşu, beş kuruşu görünce Allah'ı, ahireti unutmuşlar. Elbette insanlar zor şartlarda kazanıyorlar. Pek çok kardeşimizin boyunu aşan borcu var. Ödeyebilmek için de canhıraş bir şekilde koşturuyorlar. Aziz müminler, biz yardımı Allah'tan beklemek zorunda olan insanlarız. Allah'ı ihmal ederek hangi derdimize çare bulabiliriz ki? Çok borcumuz var, çok işimiz var ama bütün bunları yaparken kimden yardım bekleyeceğiz? Tabii ki Allah'tan. Allah'ın kolaylaştırdığından başka kolay yoktur. Allah'ın zorlaştırdığından da daha zor olan yoktur.
İşlerin kolay olması da zor olması da Allah'tandır. Biz Allah'ı ihmal ederek işlerimizi nasıl halledebiliriz? Nasıl kolaylaştırabiliriz? Biz Allah'ı ihmal ettikçe o bizim işimizi zorlaştıracaktır. Biz Allah'ı unuttukça, ihmal ettikçe o bizim işlerimizi dağıtacaktır. Ve biz dünya hayatımız boyunca bir türlü işlerimizi toparlayamayacağız. Bir türlü iki yakamızı bir araya getiremeyeceğiz. Ve de hem dünyamızı hem de ahiretimizi kaybetmiş olacağız. Oysa ki Rabbimize sığınsak, oysa ki seccademize kapansak, oysa ki Ya Rab ne olur bana yardım et desek, o bizim işlerimizde bize yardım edemez mi? Elbette ki eder. Onun gücü her şeye yeter. Öyleyse aziz kardeşlerim, birinci gruptan olalım. Allah'ı unutmayalım. İkinci grupta yer alanlardan olmayalım. Rabbimiz bizi her daim Allah'ın yanında yer alanlardan eylesin. Allah'ı unutmayanlardan eylesin. İbadetlerini aksatmayanlardan eylesin. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.